Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün Lego Kim Milyoner Olmak İster oynuyoruz. Ee, ben 12 tane soru hazırladım buraya. İlk iki, iki tanesinin, ay ilk üç tanesinin cevabını biliyor. Önce bir deneme oldu ama sıkıntı çıktı.
Evet onu yaptık.
Silmek zorunda kaldık. İlk üç soruyu Burak biliyor.
Dördüncü soruda kalmıştık.
O yüzden biz dördüncü soruyu ilk se- soru olarak sayayım. Dokuz soru olacak. Burak ilk üç soruyu bildi. Onların ödülünü garantiledi. Bu arada ödül de şu.
Üçüncü sorunun ödülü büyük bir şey.
Birinci sorunun ödülü küçük aksesuar, ikinci sorunun ödülü orta aksesuar, üçüncü sorunun adı da büyük aksesuar.
Yani büyük aksesuar.
Eğer çekilirsen e, o t- bir önceki turda yani en son bildiğin turda kazandığın şeyi alıp gidiyorsun. Eğer şey yaparsan e,
Başlattım.
Evet.
arkadaşlar e, şu şey eğer yanlış bilirsen baraj olarak iki soru önce kazandığını alıyorsun.
Devam edelim.
Eğer çekilirsen bir e, o son soruda kazandığını alıyorsun.
Evet.
Üç jokeri var. Birinci jokeri Google'a aratma. Çünkü si, e, Burak onu kullandı.
Onu kullandım.
O yüzden artık o jokeri yok. Yarı yarıya jokeri var. Bir yerden sonra
Ay yine ne var?
e, iki bir artık sadece yarı yarıya jokeri var. Bir de telefon bir telefonla arama jokeri var.
Bir beşinci sorudan sonra çift cevabı kar şey yapacağım.
Bir de beşinci sorudan sonra evet çift.
Evet Metin abi yapıyorum.
Ama biz kenara şey bırakamayız. Aranıyor. E, sana soruyorum evet.
Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. Yani sizin için ben birinci soru diyorum. Birinci soruya geçiyoruz.
Dördüncü soru diyelim.
En büyük teknik seti hangisidir? A. Liebherr R 9800 ekskavatör B. Arazi vinci C. Küreme tekerli ekskavatör D. Lamborghini Sian
Ben biliyorum. Bunu bana sordu zaten ben biliyorum bunu. Biliyorum.
Galiba biliyorum ya.
Ben de.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Lan hani biliyordun?
O zaman eee, D şıkkı Lamborghini Sian'la eee, B şıkkı arazi vincini eliyorum.
Oo.
C. Küreme tekerli ekskavatör ya da A. Liebherr 9800 ekskavatör.
Ben biliyorum.
Ya
Bırak sonuncusunu deme. Tamam tamam.
Sonuncu soruyu eledik zaten.
Seni trollüyor olabilirim.
Sonuncu soru
şimdi e,
C deme.
cevap D'yi eledik zaten.
Seni
D'yi eledik
zaten arazi vinci
trollüyorum.
zaten.
falan olmadı. Şimdi e, cevabın A şıkkı olmadığını düşünüyorum ama
Arazi vinci. Bak hala bir jokerin daha var. Onu da harcayabilirsin ha. Çok zor sorular var. Bilmiyorum.
ne yapsam? Ya bilmiyorum. Ben ikinci diye hatırlıyorum sanki ekskavatörü ama. Şey bir dakika e, neydi diğer?
Liebherr 9800.
Hayır hayır ilk baştaki. Diğeri.
E, küreme tekerli.
He. Şey değil mi bu fabrikaya dönüşen? Hangisi?
Yok o değil.
Kaç yılında çıkmış?
Burak hiç hatırlamıyorum bırak.
Eski mi yeni mi?
Hatırlamıyorum işte.
Lan 3 dakikada da boş yapıyorsunuz ya.
Çok kararsız kaldım
Hadi.
Daha yeni birinci soruda
ama.
Burak hala arama jokerini kullanabilirsin.
3 dakikadır bekliyoruz.
Arama jokerimi kullanmak istemiyorum. Ben risk almıyorum. Arama jokerimi kullanıyorum.
Hiç almıyormuş.
Arama jokerinde beni arıyorsun.
Metin'i arıyorum tabii ki.
Alo.
Evet Metin. Allah belanı versin. En büyük teknik seti hangisidir?
Ha, Allah belanı versin. Evet.
Ekskavatör mü? Çift dönenli mönenli arazi falan filan mı işte? Soruyu biliyorsun.
Cevap yanlış hatırlamıyorsam A'ydı. Liebherr 9800.
Kesin o beni kandırıyor. Ben B diyorum.
Hala kandırmıyor gerizekalı.
Şaka yapıyorum şaka. Bilmiyorum. Aralarında çok az bir parça olduğuna eminim ama evet A. Ekskavatör son karar.
Aa evet. Doğru cevap.
Lan 4 dakikadır boş yapıyorsunuz sizi bek.
Liebherr 9800. Melih bu arada sen bir şey söyleyemezsin artık.
Tamam.
Evet 5. sorudayız. Çift cevap geldi.
Tamam lan.
5. Bu çok kazık bir soru.
Çift cevap da var.
Lego kaç ana seriden oluşmaktadır?
Oha ben nasıl sayayım?
A8 D, B9 C11 D10
Bir dakika böyle bir soru olmaz ki. Şimdi sana göre ana seri belki bana göre ana seri değildir. Yani tamam 4-5 tane ana seri kesin de bazı ana seriler belki bazıları için kesin değil.
Şunlar mesela Friends, City gibi Lego'nun temel serileri ana seri ama.
He, onlar herkes için kesin. Tamam bazıları için kesin değil. Ben şimdi sayayım. Ninjago var, Friends var, City var, Teknik var. 4 oldu değil mi? 4 oldu. Ne sayabilirim başka? Biraz daha Creator Expert diyebilirim. Creator 3 in 1.
Karakter.
Aynı mı sayılır farklı mı?
Farklı.
Aynen. E Burak şimdi de iki cevap hakkını kullanabilirse o da biraz sıkıntılı olabilir.
Değil mi?
Kullanmam. Ya şimdi benim anlamak istediğim şu. Creator için 1 ile Creator Expert aynı sayılıyor mu?
Aynı sayılıyor.
Tamam o zaman buna göre mi yaptın cevabı?
Hı hı.
Tamam.
Bu arada şeyler de sayılıyor. Böyle Ninjago Movie ile Ninjago da mesela aynı.
Tamam onları zaten sanmıyorum. Demek ki tamam o zaman şöyle City
A8, B9, C11, D10.
Tamam. Ha, saçma bir soru şu. Şıkları saçmalamışsın. Friends, City, Teknik, e, Creator,
Evet.
Ninjago 5 oldu. E, başka ne diyebilirim? Ninjago'yu saydım. Ana seri olarak ne söyleyeyim? Harry Potter ana seri değil bence.
Ya 5 dakikadır boş yapıyorsunuz ya.
Star Wars diyebilirim. Star Wars 6 oldu. Başka ne diyebilirim? Yüksek
Baksana sayana kadar.
seti olan Ideas diyebilir miyim onu düşünüyorum da. Bence Ideas diyebilirim ya.
Burak bir de şeyler de giriyor. Lego'nun lisansları. Burak bu arada sana küçük bir ipucu vereyim. Klasik.
Tam klasik saymadım. Saymadım. Klasik kaç oldu? 7 oldu.
Tamam. Ya sayılmaz o herhalde. Şimdi sen hmm, tamam onu saydık. Başka ne sayabilirim? Klasiği saydık tamam. Architecture falan sayılmaz.
Lego grubun lisansını almadıkları falan mesela. Evet şey akıtıyorlar. Neyse sen bak şimdi. Say say.
Haydan Sel filan da ana seri sayılmaz.
Aa bak iyi hatırladım.
Sayılır mı sayılmaz mı? Sayılır mı sayılmaz mı?
Lisansı var ya bilmiyorum sarılır herhalde. Bu da biraz ipucu oldu ama lisanslıların hep çoğu ana seri sayılır.
Şansı var mı?
Çoğu.
Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Okey.
Daha yeni iki soru bitirdiler ya.
Birinci cevabın ne?
B9.
Yanlış cevap. <laughs> İyi ki çift joker kullanmışsın. İkinci cevabın ne?
Bir dakika elenmesi gerekmiyor mu yeni oyuncu?
Çift cevap kullandım.
Hayır çift, çift cevap jokerini kullan.
Ya 10 mu desem 11 mi desem?
Bilmiyorum. Ben karışamam.
Ya iki soru geçti hala siz bekliyor.
Ha mesela ha, teknik tamam tamam 8'de kalmıştım.
Bu kadar. Bırak sayma istersen.
Hmm, Ya ne geçiyorsun ekranın önünden Metin ya?
Ya Speed Champion. Bir dakika Speed Champions'u unuttum.
Hanzo.
9 oldu. Ben 10 diyorum.
Maalesef seni yarışmamızdan almamız lazım.
Ya bir dakika ama ya. Bunların çoğu ana seri değil ki.
Cevap C 11. Ne?
Neydi mesela say bakalım hangileri ana seri?
Hiç hatırlamıyorum.
E bak böyle olmaz ki. Senin saydıklarının çoğu başkalarından daha fazla. Mesela ne bileyim.
Evet bak sen de mantıklı söylüyorsun.
Ama böyle de ben bir soru daha ilerlemek istiyorum. Hile var.
Arkadaşlar.
Kabul etmiyor. <laughs> Ses demek çıktı bana. Kabul etmiyor.
Et sana 200 Robux.
Ha?
Melih ediyor musun?
Et sana 200 Robux.
Çıksın gitsin. <laughs> Tamam tamam hayır.
Evet arkadaşlar Melih kabul etti.
Hayır. Hayır lan şaka.
Beşinci soruda geçtik. O zaman altıncı soru.
Evet zaten bu soruyu bilemeyecekti. <laughs> Joker'i de kalmamıza aldı çocuğum. Altıncı soru. Lego'nun CEO'su kimdir?
Ben bunu nereden bileyim?
Ben biliyorum.
Ben araştırdım.
Böyle altıncı soru mu olur?
Zaten eee bu arada biraz kazık sordum çünkü zaten biliyorsun Lego soyunu hiç değiştirmedi. Hep aynı aile. O yüzden hep aynı soy ismi kullandım. <laughs> Çok fena kazık yiyorsun. A. Niels B. Christiansen B. Ole Kirk Christiansen C. Kjeld Kirk Christiansen
Bak.
Bari soyadlarını değiştir.
D.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Godtfred Kirk Christiansen
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Bu ne lan?
Ve zaten tüm cevapları sana söyledim. Melih sakın.
Duydun mu?
Ay ya nasıl diyeyim? D mi? Tamam D diyorum. Bir dakika D neydi?
Yalnız Melih kesin seni dolandırıyordur.
D neydi?
Hayır.
Değil mi? Ee, Fred Kirk Christiansen.
Ya soyadlarını Ben ya Christian senden yürümeyi planlıyordum da öyle bir şey değil.
Ben biliyorum Metin bana söyle cevap B.
B neydi?
B B.
Batman.
B.
B. Ole Kirk Christiansen.
O B. Cevap B.
Meli. Meli sen karışamazsın.
Gerçekten cevap B.
Beni bundan sonra karşısından dışarı attım.
Cevap B bura. Tamam tamam.
Beni
Hem Meli
Aa.
beni dolandırıyor.
mesela teknik se- se- teknikte de yalan söyledin. Cevap C Lamborghini Sian dedin. Ama cevap A çıktı. Nasıl oldu?
C demedim ki ben A dedim. <laughs>
Bir dakika bir dakika biraz daha düşüneyim.
Meli dolandırıyor işte.
Gel soyaddan döneyim. Ben isimler de çok benziyor. En iyisi Melio'yum.
Gerçekten B.
Mı? Değil mi? Şimdi ben sanki
Meli dolandırıyor.
Metin bana söyledi.
diğerlerini duymuş olabilirim ama bilmiyorum.
Yine aynısı.
Ben
Metin bana söyledi. Ben bir de sonra Google'da arattım.
Ya bu arada kuşlardan biri Lego'nun kurucusu olduğu için.
aynen işte.
Sonra ben arattım arattım Google'da.
Diye tahmin ettim. Tamam da
O ile başlayan bir şeydi. O ile başlayan başka da yoktu emindim.
B şıkkı neydi?
Ole Kirk Christiansen.
D şıkkı neydi?
Godtfred Kirk Christiansen.
C
Burak B.
Kjeld Kirk Christiansen.
Tamam A
Niels B. Christiansen.
Burak B.
Ben A'yı olduğunu düşünmüyorum.
Ayı. A'yı olduğunu düşünüyorum.
C'yi de düşünmüyorum. Nedense bak A'yı kesin olduğunu düşünmüyorum ama C'yi hiç böyle içimden bir şekilde öyle söyleyebiliyorum da.
Ha, okey. Ole Kirk ve Godtfred Kirk kaldı. O da Christiansen demiyorum.
Ole Kirk.
B son karar. Biraz heyecanlandım.
D. Ole Kirk Christiansen son kararım mı?
Evet son kararım. Biraz heyecanlandım.
Emin misin?
Dümdür. Evet. Dümdürürüm dümdürürüm.
Reklam arasından sonra sizlerle beraberiz.
La Evet.
Reklama girelim.
Reklam videoda tıkladı.
Reklama giriyoruz. Evet. Eğer ucuz fiyata Lego mu almak istiyorsunuz? Ben Metin İmirzalıoğlu. Ve eğer, eğer şu linkteki hepsi şuraya giderseniz çok ucuz fiyatlara Lego satın alabilirsiniz.
Da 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 da.
Çok iyidir. Çok iyi Legoları onlar.
Da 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 da.
Ve Lego fiyatlarımız çok uygundur. Ha.
Lego'mu çok seviyorum. Hepsi şuradan alabilirsiniz.
Hepsi şurada.
Bu arada bir yerde bir şey unuttuk.
Evet.
Beşinci soru ödülü neydi?
Cevabı artık söylüyorum her şey için.
Bir dakika beşinci soru ödülünü de duyalım önce.
Ee, bir tane mini figür.
Hmm, tamam. Bunun ödülü ne? İki tane.
Ee, bu mu? Bu böyle büyük mü mini figür?
Büyük bir mini figür.
Ee, arkadaşlar burada Burak kuzeni arıyor. Onu kapatmak zorundayım.
Evet tamam. Bu soruyu cevaplayalım.
Harun dur videodayız. Görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar
Bizim bir sıkıntı yok tamam.
Lan videoyu durdurma.
bir de Arkadaşlar siz bunları hiç görmediniz.
Tamam sıkıntı. Mo evet evet. Evet cevap.
Hadi hadi tamam. Bir de şıkkı söylesene ya bir reklam arası.
Bu arada altıncı sorunun altıncı sorunun cevabı Burak defol git şuradan. Ya.
Gerçekten.
Cevap A. Niels ve Christiansen.
Nasıl? Yalan söylüyorsun.
Yemin ediyorum.
Yalan. Ben de niye o demiştin? Go- Google'a aratın bakın.
Ağrım ya.
Google'a aratın bakın.
Kötü bir şey yapmaya çalışıyoruz yani.
Google'a aratın bakın.
Öf.
Bakın. Bakın Google'a aratın.
Efendim. Alo. Efendim. Videoda mısın?
Evet.